Efsane Gebze Plaza'dan herkese merhabalar. Satış danışmanı Orçin ben. Bugün sizlerle teknoloji ve tasarımı bir arada sunan Compass Limited aracımızı inceleyeceğiz. Compass Limited aracımızın motoruna gelecek olursak, aracımız 1.5 130 beygir gücüne sahip, 7 ileri otomatik şanzıman vitese sahiptir. Jeep Compass Limited aracımızın dış tasarımına gelecek olursak, ikonikleşmiş yedili ön ızgarası ve full LED farlar. 18 inç elmas kesim alaşım jantlar, katlanılabilir yan aynalar ve krom detayları ile Jeep Compass Limited aracımız dış tasarımını tamamlar. Aracımızın iç tasarımına gelecek olursak 10.25 inç gösterge paneli, 10.1 inç bilgi eğlence sistemi, otomatik kararan dikiz aynası, kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliği, USB ve Type-C girişimiz ve çift bölmeli klimamız mevcuttur. Ayrıca panoramik açılabilir cam tavanımız mevcuttur. Siz değerli müşterilerimizi de yeni Jeep Compass aracımızı daha yakından incelemek, test etmek ve Ağustos ayına özel indirimlerimizden faydalanabilmek için Gebze'de bulunan showroomumuza davetlisiniz. Sağlıklı günler dileriz.